Size Vezirköprü'nün katık böreğini anlatacağım. Önce tepsiye güzelce çekilmiş göceyi, ince çekilmiş göceyi yayacağız. Böyle kapatacağız tepsiyi. Çok kalın olmayacak. Sonra bunu ölçü olarak böyle ölçülecek. Ondan sonra bunu bir kaba, derin bir kaba alıp ıslatacağız. Bir gece ıslatacağız onu. Islak kalacak. Sabahleyin fazla suyunu süzüp, süzülmüş yoğurt, yani bizim oralarda katık derler ona. Ondan koyacağız içine. Dereotu, maydanoz koyacağız. Hepsini beraber güzelce halledip tepsiye dökeceğiz. Biraz da un koyarsak sulu olursa daha iyi olur. Kızgın fırında pişireceğiz. Önce tepsimizi yağlayalım. Bu arada akşam yarmamızı ıslattık. O şişti, sabaha kadar suyun içinde durdu. Şimdi işlemlere başlayacağız. Tereyağıyla veya katı yağla güzelce yağlayacağız tepsimizi. Yarmamızın suyunu, fazla suyunu biraz süzdüm. Yarmamız hazır. Burada doğrayıp hazırladığımız dereotumuzla maydanozumuz var. Yarmamızı da onun üstüne boşaltıyoruz. Şimdi buraya yoğurdumuzu da koyacağız. Tuzuna bakarız sonra. Azsa koyarız gene. Birazcık da un koyacağım. Koyuyorum. Bir çay bardağı kadar. Sulu olursa koyarız gene tekrar. Katı olursa yeter o kadar. Bunu güzelce karıştırıp birbirine yedireceğiz. Şimdi katık böreğimizin hamuru oldu. Güzelce oldu. Bunu şimdi tepsimize koyabiliriz artık. Bismillahirrahmanirrahim.
Baba, parka gidelim mi?
Tamam babacığım.
Katık böreğimiz hazır. Şimdi bunun üstüne biraz da tereyağı koyarız.
Tamam. Katık böreğimiz hazır. Afiyet olsun. Şimdi fırınımızı ısıttık. Fırınımıza koyuyoruz katık böreğimizi.
200 derecede ısıtılmış.
200 derecede ısıtılmış fırına koyduk. Şimdi kızarana kadar bekleyelim. Üstü güzelce kızarınca çıkaracağız. Bu arada fırınımız açıldı. Katık böreğimiz pişti. Oh, nar gibi kızarmış. Afiyet olsun. Şimdi bir güzel yağlarız üstünü tereyağından. Ondan sonra dilim dilim keseriz. 1 saat 15 dakikada halloldu.